bir nokta on üç sürümü ile birlikte beyanname formlarında kullanılan formül alanlarına farklıdır ifadesi eklenmiştir. Örnek olarak üç adet satış faturamız bulunmaktadır. Bu satış faturalarından yalnızca bir tanesine özel kod Ö Z L K D girilmiştir. Formül kullanımını örneklendirmek için Genel Muhasebe, Tanımlar, E-Beyannameler ekranında bir beyanname içerisinde fatura toplamı getiren bir fonksiyon içerisinde ünlem işareti koyularak farklıdır ifadesini kullanabiliriz. Örneğin yazacağımız formülde T on dört cari hesap kodu cari sıfır sıfır dokuz olan ve özel kodu O Z L K D olan değerleri getirdiğimizde tutarı yalnızca özel kod alanı dolu olan faturalardan getirirken T on üç parametresine ünlem karakteri ekledikten sonra T on dört cari hesabı cari sıfır sıfır dokuz olan ve özel kodu O Z L K D olmayan faturalar üzerinden hesaplama yapılarak getirilmektedir.